Hayat bu kardeşim. Düşmez kalkmaz bir Allah. Hep anlattım hayatımdan kesitler size. Çocuktum. Tel dolabımız vardı. Tel dolabımız. Benim yaşımda, benim jenerasyonumdakiler bilir. Buzdolabımız yoktu. Anne bizim buzdolabı da diyemiyordum. Anne bizim pirzolamız olacak mı? Buzdolabı yerine pirzola diyordum ben. Anne bizim hiç pirzolamız olacak mı diyordum. Aradan yıllar geçti. Allah bize para kazandırdı, para nasip etti. Benim 3 katlı beyaz eşya dükkanım vardı. Ben arkadaşlarıma bile çocukluğumda hayalini kurduğum buzdolaplarını hediye ettim evlendikleri zaman. O yüzden yarın kimin ne olacağı belli olmaz. Hep onu anlatıyorum. Bugün 50 tane forma alamayacak durumda olan bir kardeşime gönderirim. Aradan 20 yıl geçer, o kardeşim bu ülkeyi yönetir. Aradan 30 yıl geçer, o kardeşim Fenerbahçe kulübümüzün başkanı olur. Kimin ne olacağı belli değil. Ben o kardeşlerimin Allah razı olsunu peşindeyim. Reyting peşinde değilim. Çünkü ben bu kanalda sizler 20 kişiyken bayram eden, sevinen, ekibimle beraber heyecanlanan bir abiniz, kardeşinizim. Biz buralardan geliyoruz. Geldiğimiz yeri de unuttuğumuz gün LÜE olmaz zaten.